Öncelikle herkese iyi akşamlar. Bu genç ekibimize de yayın hayatında başarılar diliyorum. Bu vesileyle de burada bizi dinleyen, izleyen tüm Aksaraylı hemşerilerimizin Ramazanlar hayırlı olsun diyorum. Hayırlı oruçlar diliyorum. Saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Değerli Aksaraylı hemşerilerim, ben Necati Coşkuner, Aksaray Merkez Sevinçli Köyü, eski adıyla Gelegüle'de doğdum. İlkokulu orada bitirdim. Ortaokul ve liseyi Aksaray'da bitirdim. Kurtuluş Mahallesi'nde büyüdüm. Üniversiteyi Selçuk Üniversitesi Eğitim Fakültesi Almanca öğretmenliğini bitirdim. Daha sonra üniversiteden önce ve sonra da Avusturya'ya, ailemin orada olması dolayısıyla Viyana'ya gittim. Viyana Üniversitesi'nde bin dokuz yüz seksen dört yılında yarım kalmış bir e, yüksek lisansım var. Oraya e, uyum sağlayamadım, sevmediğim için, ailemin de kalmamı istemediği için ben Türkiye'ye döndüm. Yedek subay olarak askerliğimi yaptım. Bir müddet otelcilik, turizmcilik yaptım. bin dokuz yüz seksen yedi seksen dokuz yıllarında Aksaray Belediyesi'nde görev yaptım. Son bir yıl Gelirler Müdürü olarak görev yaptım. doksan yılında e, Köy Hizmetleri İl Müdürlüğü'ne İdari ve Mali İşler Personel Müdürü vekil olarak geçtim. doksan, doksan bir, doksan iki yıllarında Aksaray Köy Hizmetleri İl Müdürlüğü'nde o daireyi de sıfırdan kurduk birkaç arkadaşla birlikte. Daha sonra ben asıl mesleğim olan doksan üç yılında Milli Eğitim Bakanlığı'na öğretmenliğe geçtim. Aksaray Şehir Merkezi'nde e, Şehit Halil İlköğretim Okulu'nun kurucu müdür yardımcılığını yaptım. Sevinçli İlköğretim Okulu müdürlüğünü yaptım. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Sevinçli köyünün, ki kendi köyümdü benim, İlkokulu bitirdiğim köyümdü. Buranın belediye olması dolayısıyla orada doksan dokuz iki bin dokuz yıllarında iki dönem belediye başkanlığı yaptım. Sevinçli Belediyesi'ni de bir köy odasından ibaret, muhtar odasından ibaret aldığımız köyü de on yıl içerisinde Aksaray'ın en modern kasabası yaptık. Altyapısıyla, üst yapısıyla, haritasıyla, imarıyla, belediye hizmet binasıyla, çok amaçlı salonuyla, parklarıyla, bölünmüş yollarıyla, afet evleriyle, içme suyuyla, kanalizasyonuyla on yıl içerisinde Aksaray'ın en modern belediyelerinden biri yaptık. iki bin dokuz yılında ben e, AK Parti İl Belediye Başkan aday adayı oldum. O zamanlar kırk bir projeyle kırk bir kere maşallah sloganıyla her şey yeni bir Aksaray için diyerek yola çıktık. Yani Aksaray'a kırk bir projeyle kırk bir kere maşallah sloganıyla kırk bir projeyi iki bin dokuz yılında ben kazandırdım. Ancak gördüm ki geçenlerde bir belediye başkanı e, proje tarafında aynı sloganı kullandı. kırk bir projeyle kırk bir kere maşallah dedi. Ben de örnek alınmak güzel diyorum. Kendisinin usta olduğunu söyleyen belediye başkanı, eğer kalfalık dönemi yaşıyor kendisi, tabii ki kalfalar şeflerini örnek almalı. Eğer onlar kalfa ustaysa ben belediyecilik konusunda şef pozisyondayım. Çünkü belediyecilik konusunda bilgi birikimim, becerim, liyakatım, vizyonum üst düzeydedir ki bunu tüm Aksaray kamuoyu, beni tanıyanlar, tanımayanlar bunun böyle olduğunu biliyorlar ve kabul ediyorlar. Şimdi alem buysa deva e, sensin sloganı e, bu yerel seçimlerde bizim genel merkezimizin Türkiye genelinde kullandığı bir slogan. Biz bunu bütün olarak düşünüyoruz. Yani Deva Partisi Aksaray özelinde değil de Türkiye genelinde ekonomiyi düzeltmek, bozulan sosyal adaleti düzeltmek, düzeltmek, perişan olmuş emekliye sahip çıkmak, işsize sahip çıkmak, bozulmuş dış politikayı düzeltmek, bozulmuş eğitimi düzeltmek, yani her alanda Türkiye'nin bozulmuş sistemini tekrar fabrika ayarlarına döndürmeyi vaat ediyor ve parlamenter sisteme, demokratik sisteme geçişi vaat ediyor. O geçenlerde, genel seçimlerde bunu anlattık. Bizim şu andaki yerelde, yerelde hizmetlere ihtiyacı olan Aksaray'ımıza biz de vaat ediyoruz. Biraz önce de bahsettim. Necati Coşkuner belediyecilik konusunda duayen isimlerden birisi. İddia ediyorum Aksaray'da belediyecilik mevzuatını en iyi bilen insanlardan birisi benim. Projeleri de ben daha önceden beri üretiyorum. iki bin dokuz yılında ürettiğim projelerin bazıları daha sonra bazı belediye başkanları tarafından kullanıldı. Kimisi eksik kullanıldı, kimisi yanlış kullanıldı. Mesela güzel olan projelere ben güzel diyorum. Kim yaparsa yapsın, muhalefet etmiyorum. Makastaki kavşak düzenlemesi benim projem. iki bin dokuz yılında sosyal medyadaki broşürlerime bakabilirsiniz. Ve bu proje uygulanırken de belediyedeki bu işi yapan arkadaşlara ben bunu böyle yapılması gerektiğini söyledim. Yapıldıktan sonra da ilgili birim müdürlerini arayıp teşekkür ettim.
Güzel yapıldı dedim. Ancak bu makasın ortasındaki e, şimdi kafe yapılan yer benim projem değildi. Kavşak düzenlemesi benim projemdi. O kafenin olduğu yere ben daha çok belediye gelir getirebilir, daha çok oradaki arsanın rantabil değerini artırabilecek bir projem vardı. Alışveriş merkezi, beş yıldızlı bir otel ve bunun iki bin dokuzda ben maketini yayınladım. Kule altmış sekiz, altmış sekiz metre yüksekliğinde yirmi iki kata tekamül eden bir değişik bir mimaride oraya biz bir bina yapacaktık ve bu Aksaray'ın simgesi olacaktı. Dış kısmı tamamen akşamlar yanacaktı. Türkiye'nin her tarafından gelen insanlar Aksaray'da bu simgeyi görecekti. Aksaray'ın tanınmışlığına, turizmine katkı sağlayacaktı. Ama bence oradaki belediye ait, yüzde yüz belediye ait arsayı e, telef ettiler. Ki daha önce eski terminalin olduğu yeri telef ettikleri gibi, e, buradaki ofisin yerini kaldırıp orayı telef ettikleri gibi, Migros'un olduğu yerdeki itfaiye binasının olduğu yerdeki yeri, belediyenin çok değerli bu arsalarını yanlış projelerle, yanlış kullanım amacıyla telef ettikleri gibi oradaki yeri de telef ettiler. Bizim projelerimizden birisi oydu. Mesela geçenlerde Millet Bahçesi açtılar kalanların oraya. Ben oraya iki bin dokuz yılında Kalanlar Göleti diye paylaştım. Ki Millet Bahçesi'nin yapıldığı yer sel yatağı. Bu proje yapılırken ben mevcut il belediye başkanımıza da buranın sel yatağı olduğunu söyledim ama dikkate alınmadı. Allah göstermesin, geçenlerde bir sel oldu. Ciddi bir sel oldu. Yukarıda iki tane can kaybı verdik. Allah'tan akşam gece olduğu için bu parka falan zarar vermedi. Ben bunu bir yıl önce, bu park yapılmadan bir yıl önce Aksaray'daki kamuoyundaki gazetecilere söylemiştim. Yeni Aksaray gazetesi de manşet attı. Yani Necati Coşkuner, Deva Partisi İl Başkanı, buranın sel yatağı olduğunu bize söylemişti. Keşke haklı çıkmasaydı diye manşet attı. Yani bunlar yine bizim projemiz. Ve Kılıçarslan Parkı daha önceki herhalde üç dönem falan oldu. Başkanlar döneminde başlatılan bir proje. iki bin dokuz yılında ben bunu yine maketini yayınladım. Ve buradan yine söylüyorum. Allah izin verir de belediye başkanı olursak oradaki sulardan yine oraya biz bir gölet yapacağız. Ve bu göleti de göleti besleyecek su kaynakları bulacağız orada. Ki orası benim bölgem. Orada çok su kaynakları olduğunu, boşa aktığını ben biliyorum.
Biz Ulurmak'tan su akıtacağız. Yani Ulurmak'ın taban pisliğini kapatmak için çevreye e, yapacağımız e, eğlence yerleri, oturma gruplarının e, seyrini güzelleştirmek açısından, kurtların, kuşların Ulurmak'tan su içmesi açısından biz kesinlikle Ulurmak'tan su akıtacağız. Bunun projeleri de geçmiş yıllarda da paylaştık. Şimdi de bunu yapacağız. Ve bu e, Kılıçarslan Parkı dediğimiz yeri Mamasın Barajı'nın ağzına kadar İç Anadolu'nun en büyük kültür parkı olarak yapacağımı ben iki bin dokuz yılında açıkladım. Yani burada her türlü sosyalite, sosyal tesis, insanların eğlenebileceği, stres atabileceği, ailelerle vakit geçirebileceği ve İç Anadolu'daki insanların, belki de Türkiye'deki insanların buraya gör-, görmeye gelebilecekleri bir kültür park yapacağım. O zaman söyledim. Şimdi de söylüyorum. Şimdi de bu vadinin doğal güzelliğini bozmadan, doğal güzelliğini bozmadan buraya ben İç Anadolu'nun en büyük kültür parkını yapacağım. Aksaray'a nefes aldıracağım. Ve yine o bölgede Aksaray'a elli yıl yetecek atıl vaziyette hiçbir vasfı olmayan, ne tarım arazisine kullanmaya uygun, ne orman arazisine uygun olmayan, şu anda oraya elli yıl yetecek bir atıl arazi var. Buralara da ben yepyeni bir şehir kuracağım. Yepyeni bir şehir kuracağım ki ben bunu da yine iki bin dokuz yılında çeşitli dergilerde maketini yayınlamış birisiyim. Ve bunları yaparken ben e, bu seneki vaatlerimizden birisi de beş bin adet belediyeye ait konut üreteceğiz. Ben Avrupa'da çok kaldığım için biliyorum. Avrupa'daki bütün ülkelerin de bulunan evlerin en az yarısı belediyenin evleri. Bizim gurbetçiler e, oradan belediyeden ev almak için sıraya girerler. Biz de burada ilk beş yılda beş bin konut üreterek belediye bünyesinde kuracağımız şirket aracılığıyla beş bin konut üreterek gerçekten ihtiyacı olan, gerçekten ihtiyacı olan hiçbir taraf tutmadan, particilik yapmadan, objektif kriterlerle tespit yaparak beş bin konutu üretip bu ihtiyaç sahiplerine kira öder gibi vereceğiz. Yeşil alanları yaparken çok dikkatli olmak lazım. üç yüz beş yüz metreye bir yeşil alan yapılmaz. beş dönüm, on dönüm, yirmi dönüm, otuz dönüm, elli dönüm yerlere yapacaksınız ki ve bu yaptığınız parkların yeşil alanları da kontrol altına alacaksınız. Yani şimdi gidin oradaki parkın her tarafından araç da girer, yaya da girer. Sabaha kadar bomboş yer.
Biz öyle yapmayacağız. Avrupalı bunu böyle yapmamış. Biz belli, Türkiye'de de var işte Gölbaşı'ndaki Mogan Parkı falan da böyle. Belli yerlerine giriş nizamiye koyacağız. Temizlik görevlisi koyacağız. Güvenlik görevlisi koyacağız. Belli noktalarda girilecek. Belli noktalardan çıkılacak. Akşamda belli bir saatten sonra kapılar kilitlenecek. Biz böyle parklar yapacağız ki güvenliği, temizliğini sağlayabilelim. Devlette devamlılık esastır. Hiçbir belediye başkanı geldiğinde mevcut çalışanların ekmeğiyle oynayacağını ben düşünmüyorum. Ki ben kesinlikle böyle bir şeye girmem, yapmam. Çünkü zamanında ben de çok işsiz kaldım, iş aradım. Böyle bir şey olması mümkün değil. Benim adıma söylüyorum, bu söz veriyorum. Hiçbir işçi memur arkadaşımızdan işinden, aşından olunmayacak, yapılmayacak. Biz liyakat esas alacağız. Biz zaten bugüne kadar ülkede gerek ülke genelinin tamamında gerek Aksaray özelinde ne çektiysek liyakatsız, bilgisiz, becerisiz kadroların belli yerlere iş başına getirilmesinden dolayı çekiyoruz. Biz liyakati esas alacağız. Partizanlık kesinlikle yapmayacağız. İşe adam alınacaksa mülakatı kaldıracağız. Mülakat olmayacak denildi genel seçimlerde ki bizim Deva Partisi'nin en büyük vaatlerinden birisi de bu. Hala bu vaadimizin arkasındayız. Ee, işte, işte, işe girişlerde mülakat kesinlikle olmayacak. Kullanmayacağız. Ve işçi arkadaşlarımız rahat olsunlar. Hiç kimse ekmeğinden olmayacak. Şimdi bir belediye başkanımız işte maaşla ilgili noterden taahhüt vermiş. Bu çok afaki, çok popülist bir yaklaşım. Ben de şimdi çıkayım o zaman işte kırk bin lira elli bin lira vereceğim diye ben de verebilirim. E siz bütçeyi biliyor musunuz? Belediyenin imkanlarını biliyor musunuz? Belediyenin Türkiye'nin en borçlu illerinden biri olduğu söyleniyor. Bu ne kadar doğru? Kasaya geçtikten sonra bilmek lazım bunu. Ama ben şunu biliyorum ve buradan da işçi arkadaşlarıma şunu söz veriyorum. En düşük işçi maaşı en düşük memur maaşının altında olmayacak. En düşük işçi maaşı en düşük memur maaşının altında olmayacak. Ben bunun sözünü veriyorum. Ve diyorum ki, ve bunu ben bugün değil her zaman söylerim hayatta, bir iş yerinde çalışan memnuniyetini yakalayabilmeniz için onların sosyal özlük haklarını iyileştirmeniz gerekir.
Şimdi belediyenin hizmetlerinin kalitesini artırabilmek için, vatandaşın memnuniyetini yakalayabilmemiz için öncelikle belediye çalışanının memnuniyetini yakalamamız gerekiyor. Belediye çalışanının. O da özlük haklarından, sosyal haklarından geçer. Hastanede hasta memnuniyetini yakalayabilmemiz için doktor, hemşire, sağlık memuru, yani sağlık çalışanı memnuniyetini yakalayabilmemiz lazım. Ee, öğrenci memnuniyetini, öğrenci velisi memnuniyetini yakalayabilmemiz için öncelikle öğretmen memnuniyetini yakalayabilmemiz lazım diye ben yıllardır söylerim bunu. Dolayısıyla biz liyakatli insanlara e, görev vereceğiz. Ben hep şunu söylüyorum. Benim sloganım şu, iki bin dokuz yılından beri de bunu söylüyorum. Ki bundan ilgili e, şeyimiz vardı, keşke getirseydik. Aksaray'ın bana ve ekibime ihtiyacı var diyorum. Yani biz bir ekiple bu işin başarılabileceğine inananlardanız. Ekipteki insanların da yüksek liyakat sahibi, bilgi beceri sahibi olması gerekir. Yani en azından belediye başkan yardımcılarının, daire müdürlerinin, şube müdürlerinin, şeflerin, bunun alt birimlerindeki arkadaşların, belli noktadaki arkadaşların hepsinin liyakat sahibi olmaları gerekir. Ve biz kesinlikle parti rozetimizi seçildiğimiz gün çıkaracağız. Aksaray'ın başkanı olacağız. Herkesin başkanı olacağız. Ki bizi tanıyanlar zaten biliyorlar. Yani Necati Coşkuner'in partizanlık yapmayacağını, Necati Coşkuner'e yirmi dört saat herkesin, her kesimdeki insanın, köylüsünün, kentlisinin, şehirlisinin, okumuşunun, okumamışının, herkesin Necati Coşkuner'e ulaşabileceğini, Necati Coşkuner'le görüşebileceğini zaten söylüyorlar. İsmet'im sen biliyorsun zaten biz işte birisi diyor Necati abi, bizim Necati abi diyor. Birisi bizim Necati Başkan diyor. Birisi bizim Necati diyor. Bizim birisi Kurtuluş Spor'un Necati diyor. Birisi şuradan arkadaşım, birisi buradan arkadaşım diyor. Yani ben zaten halkın içinden yirmi beş yıl, otuz yıl sürekli halkın içinde dolaşan bir insanım. Onlardan hiç kopmadım, kopmayacağım da. Seçilsem de, seçilmesem de, başkanlığı bıraksam da ben yine Aksaray sokaklarında dolaşacağım. Değerli Aksaraylılar, şimdi siz görüyor musunuz? Daha önceden burada memlekette milletvekilliği yapmış, belediye başkanlığı yapmış insanları hiç görüyor musunuz sokakta gezerken? Sizin çayınızı içerken, halinizi hatırınızı sorarken görüyor musunuz? Onlar işi bittiğimiz zaman gidip Ankara'ya yerleşiyorlar, Ankara'da yaşıyorlar. Sizden kopuyorlar. Niye? Emek harcamadan buraya gelip belediye başkanlığı, milletvekilliği yapmışlar. Parti liderinin gücüyle burada belediye başkanlığı yapmışlar. Parti liderinin gücüyle milletvekilliği yapmışlar. Size eyvallahları yok zaten, olmamışlar. Ama Necati Coşkuner kendi emekleriyle bu noktaya gelmiş, kendi emekleriyle hala uğraş vermekte.
Seçimden sonra da, seçimden önce de yıllardır halkın içindeyiz. Yine burada olacağız. Yine biz esnafımızın, işsizimizin, köylümüzün arkadaşı olacağız. Onları ziyaret edeceğiz. Ellerini sıkacağız, ziyaret edeceğiz. Biz halktan biriyiz. Ve bunu söylerken de değerli Aksaraylı hemşehrilerim, bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Ben siyaset yapmak için bunları söylemiyorum. Siyaset olsun diye de söylemiyorum ben bunları. Ben Aksaray için politika üretmeye çalışıyorum ve politika üretiyorum. Siyaset yapmıyorum. Bütün samimiyetimle bunu söylüyorum ki Aksaraylı hemşehrilerim de bana inanıyorlar, güveniyorlar. Samimi olduğumu ve belediye başkanlığını en iyi Necati Baş, Coşkuner'in, Necati Başkan'ın yapabileceğini, yapacağını, verdiği sözleri yerine getireceğini, yapamayacağı sözleri de söylemeyeceğini beni tanıyanlar zaten biliyorlar. Diğer, diğer adaylarla bizim aramızda e, projede benzerlik olabilir ama Aksaray'a tramvay kavramını iki bin dokuz seçimlerinde ben kazandırdım. Ben üniversite, yeni sanayi, terminal, kırk metrelik yol, TOKİ hattında ilk beş yılda tramvaya getireceğim. Trafiği çözeceğim. Keşmekeşi kaldıracağım. Aksaray'a bir düzen getireceğim. Bir modern şehir yapacağım. Trafiği düzeltmek noktasında alt geçitler, üst geçitler nereye gerekiyorsa bunları da yapacağız. Bunları da yapacağız. Tramvay dedik, içme suyunu düzelteceğiz. yirmi yıldır içme suyunu düzeltemeyenler biz yaptık yine yaparız diyorlar. İşte adama sorarlar, siz yirmi yıldır bunu yapamadınız, bir arıtma, arsenik arıtma tesisi kuramadınız da yirmi yıldan sonra mı kuracaksınız? Kanmayın artık değerli Aksaraylı hemşehrilerim, inanmayın artık. Yıllardır sizi bizi yalanlarıyla kullandı bu insanlar. Sadece oylarımızı aldılar, Aksaray'ı bakımsız bıraktılar. Artık inanmayın. Havaalanı dediler, demiryolu dediler. Kaç yıldır söz verdiler. Hangisi yerine getirdiler? Cezaevi atıl duruyor. Benim de projelerimden birisi. Cezaevini ben içinde e, kafelerin, açık düğün salonunun ve muhtelif e, müştemelatın olduğu bir güzel bir proje yapacağım. Bunun şeyini de sosyal medyada yayınladım. Tuzlusu mevkiinde kırk yıl, elli yıl önce çok güzel bir tesis vardı. Aksaray'ın gençleri buralarda yüzerlerdi. Ee, ve şifalı bir suydu. Su şarıl şarıl boş akıyor, etrafı pislikten yaklaşılmıyor. Ben oraya tuzlu su tesisi kuracağım. Yüzme havuzları yapacağım. O kenarlara ve tepelere bungalov evler yapacağım. Gerekirse gelecek insanlar orada bir gece geceleyebilecekler. Tuzlu suyu kesinlikle pislikten, bataklıktan kurtaracağım. Aksaray'da e, gençlerimizin kötü alışkanlıkları çok fazla arttı. Ben Aksaray'a AMATEM kurulması için mücadele vereceğim. Bu AMATEM'e yap, tahsis edilmek üzere belediye adına bir sosyal tesis yapacağız. Bu sosyal tesisin içinde AMATEM tedavi merkezleri, sağlık personeli, doktoru bulunacağı gibi yüzme havuzundan sosyal tesislerine kadar ve bu gençlerimize meslek edindirme, iş garantili meslek edindirme atölyelerde bulunacak. Gençlerimizin geleceği çok karanlık gözüküyor. Bunu düzeltmek için e, her türlü belediyenin imkanlarını kullanacağız. İstediğimiz gibi bu onun haricinde her mahalleye ya da bir iki mahalleye, küçük mahallelere bir kreş yapacağız. Bu mahalledeki gariban e, alt gelir gruplarını, alt gelir gruplarının e, çalışabilmesi, kadınların istihdama katkı sağlayabilmesi için, çocuklarını kreşe gönderebilmesi için belediye ait kreşler yapacağız. Birkaç mahalleyi birleştirerek yine belediye ait düğün salonları yapacağız. Başka projelerim, sokak hayvanları var Aksaray'da, Türkiye genelinde de öyle. Ben bunu Veteriner Odası Başkanı'yla falan da istişare ediyorum sürekli. Veteriner arkadaşlarla da istişare ediyoruz. Ee, bunu hayvanlarımızın daha sağlıklı ortamlarda bulunabilmesi adına biz burada hayvan e, barınağı geniş bir şekilde yapacağız. Burada otel olacak. Yani tatile giden e, kişiler hayvanlarını oraya bırakabilecekler. Burada veteriner, tekniker, teknisyen gibi hayvan e, bakımıyla ilgilenen arkadaşlar olacaklar. Ve burada öncelikle kısırlaştırma yaparak, daha sonra da sahiplenme yaparak e, başıboş hayvanları e, kısa vadede sokaklardan temizlemek istiyoruz. Turizm alanı, turizm alanı Hasan Dağı Kayak Merkezi'nin yapılması noktasında ciddi çalışmalar yapacağız. Aksaray'da stadyum yok. Stadyum yapılması noktasında ciddi çalışmalar yapacağız. Aksaray Belediye'ye ait bir gençlerimizin eğlenebileceği yeni bu modern sporlardan buz pateni sahası yapacağımızı daha önce de taahhüt ettik. Buz pateni sahası yapacağız. Sosyal belediyecilik, sosyal yardımlar belediyelerde artarak devam edecek. Vatandaşımızı şöyle bir algıyla yönetiyorlar. Diyorlar ki işte biz gidersek sizin sosyal yardımlarınız kesilir. Hayır değerli hemşehrilerim. Öyle bir dünya yok.
Devlette esaslılık vardır. Hiç kimse bir vatandaşın sosyal hukuk devletinde sosyal ihtiyacı olan belediyenin ya da devletin vermesi gereken sosyal yardımları kesemez. Ancak şunu yapar, şunu yapacağız biz, adam kayırmayacağız. Particilik yapmayacağız. Gerçek ihtiyaç sahiplerine, gerçek ihtiyaç sahiplerine gerçek sosyal belediyeciliği göstereceğiz. Ve belediyemizin içerisinde işverenle işsiz insanları buluşturacağız. Şu anda hem çok işsiz insan var hem de işveren var. Kalifiye yani iş, iş eleman sıkıntısı var. Belediye bünyesinde gençlerimiz, yani özellikle işsizlerimize, işsizlerimize meslek sahibi olmayan işsizlerimize meslek edindirme kursları açacağız. İşveren de ki bizim organize bölgemiz ciddi olarak gelişiyor. Burada ciddi eleman sıkıntısı var ama bir tarafta da çok işsizlik var. Bu gençlerimizi, işsizlerimizi özellikle eğiterek burada işverenler iş bulmalarında yardımcı olacağız.